Hayatıma sınırsız bolluk ve bereket akıyor. Evren ihtiyaçlarımı zamanında ve fazlasıyla karşılıyor. Bolluk içinde yaşamayı hak ediyorum. Para, sevgi ve fırsatlar kolayca bana geliyor. Zenginlik enerjisi hayatımda her gün artıyor. Her nefeste bolluğu kendime çekiyorum. Yaşamımda sonsuz bereketin kapıları ardına kadar açık. Değerim arttıkça kazancım da artıyor. Şükrettikçe daha fazlası bana akıyor. Bolluk ve bereketle çevrili bir hayat yaşıyorum. Hayatıma sınırsız bolluk ve bereket akıyor. Evren ihtiyaçlarımı zamanında ve fazlasıyla karşılıyor. Bolluk içinde yaşamayı hak ediyorum. Para, sevgi ve fırsatlar kolayca bana geliyor. Zenginlik enerjisi hayatımda her gün artıyor. Her nefeste bolluğu kendime çekiyorum. Yaşamımda sonsuz bereketin kapıları ardına kadar açık. Değerim arttıkça kazancım da artıyor. Şükrettikçe daha fazlası bana akıyor. Bolluk ve bereketle çevrili bir hayat yaşıyorum. Hayatıma sınırsız bolluk ve bereket akıyor. Evren ihtiyaçlarımı zamanında ve fazlasıyla karşılıyor. Bolluk içinde yaşamayı hak ediyorum. Para, sevgi ve fırsatlar kolayca bana geliyor. Zenginlik enerjisi hayatımda her gün artıyor. Her nefeste bolluğu kendime çekiyorum. Yaşamımda sonsuz bereketin kapıları ardına kadar açık. Değerim arttıkça kazancım da artıyor. Şükrettikçe daha fazlası bana akıyor. Bolluk ve bereketle çevrili bir hayat yaşıyorum. Hayatıma sınırsız bolluk ve bereket akıyor. Evren ihtiyaçlarımı zamanında ve fazlasıyla karşılıyor. Bolluk içinde yaşamayı hak ediyorum.
Para, sevgi ve fırsatlar kolayca bana geliyor. Zenginlik enerjisi hayatımda her gün artıyor. Her nefeste bolluğu kendime çekiyorum. Yaşamımda sonsuz bereketin kapıları ardına kadar açık. Değerim arttıkça kazancım da artıyor. Şükrettikçe daha fazlası bana akıyor. Bolluk ve bereketle çevrili bir hayat yaşıyorum. Hayatıma sınırsız bolluk ve bereket akıyor. Evren ihtiyaçlarımı zamanında ve fazlasıyla karşılıyor. Bolluk içinde yaşamayı hak ediyorum. Para, sevgi ve fırsatlar kolayca bana geliyor. Zenginlik enerjisi hayatımda her gün artıyor. Her nefeste bolluğu kendime çekiyorum. Yaşamımda sonsuz bereketin kapıları ardına kadar açık. Değerim arttıkça kazancım da artıyor. Şükrettikçe daha fazlası bana akıyor. Bolluk ve bereketle çevrili bir hayat yaşıyorum. Hayatıma sınırsız bolluk ve bereket akıyor. Evren ihtiyaçlarımı zamanında ve fazlasıyla karşılıyor. Bolluk içinde yaşamayı hak ediyorum. Para, sevgi ve fırsatlar kolayca bana geliyor. Zenginlik enerjisi hayatımda her gün artıyor. Her nefeste bolluğu kendime çekiyorum. Yaşamımda sonsuz bereketin kapıları ardına kadar açık. Değerim arttıkça kazancım da artıyor. Şükrettikçe daha fazlası bana akıyor. Bolluk ve bereketle çevrili bir hayat yaşıyorum.